Dudak dolgusunda doğal görünümün sırları. Doğal görünen bir dudak dolgusu için en önemli nokta kişinin yüzüne uygun bir planlama yapmaktır. Her dudak farklıdır. Bu yüzden herkese aynı miktarda veya aynı teknikte dolgu yapmak doğal olmaz. Öncelikle dudağın şekli ve yüz ile olan uyumu analiz edilir. Gereksiz hacim verilmez. Sadece eksik görünen alanlar desteklenir, yeteri kadar hacim verilir. Bu sayede dudak çizgisi belirginleşir ama yapay bir görüntü oluşmaz. Kullanılan dolgu maddesi doğallığın anahtarıdır. Hyaluronik asit içerikli dolgular dudak dokusuyla bütünleştiği için hem doğal bir his hem de esnek bir görünüm sağlar. Son olarak enjeksiyon tekniği çok önemlidir. Dudağın doğal kıvrımları takip edilerek yapılan ince uygulamalar dudak hareketlerini etkilemeden daha taze ve estetik bir görünüm ortaya çıkarır. Doğru planlama, uygun ürün ve özenli bir teknikle dudak dolgusu doğal güzelliği destekleyen bir dokunuşa dönüşür.